Vücudu güçlü tutmak lazım.
Gene mi gerideyim ben?
Arti Adamın nickine bak.
Gene mi gerideyim?
Artistics.
Göreceğiz şimdi. Aa, veteran var.
Oğlum iner misin aşağı?
Bilal, özür dilerim şimdi.
Yere değince araba çok kötü kaydı. Kurtarabilirdim onu biliyor musun? İşte kastettiğim <laughs> olay buydu yani benim.
Evet, hata. Hata benim ya.
Hesabı hesa e, mesafeyi hesap, e, hesaplayamıyorsun.
<laughs>
Yere çarpınca araba çok pis kaydı sola. Yoksa kurtarırdım ben onu.
User joined your channel.
Alo.
İnanıyordum yani kurtaracağıma.
Olur.
Hoş geldiniz Umut Bey, buyurun.
Alo.
Ee, Ozan gelmiş o kadar yoldan, şurada C S oynuyoruz. Sen gidiyorsun Rocket League oynuyorsun.
Tamam yaparız, yaparız.
Ben gidiyorum abi şu an.
Yürü git lan.
User left your channel.
Ana o neydi?
Allah Allah Allah.
Sen çık, sen çık.
User joined your channel.
Yani yapacağın işi sevelim diyoruz.
Yürü git, yürü git, tamam hadi.
Kes lan.
Ha.
Hadi.
Allah, başlayacağım C S G O'nuza da size de ya.
User left your channel.
Hadi canım, kurtardı adam. Hadi bunu da kurtar. Huh. Adam ilk topu iyi kurtardı ya. Ben de alıyorum herhalde.
Ben de geldim.
Ha, nasıl, nasıl ya, adamı geçmişti top.
Ben de.
Aa çok özür. Basmıştım yani o an.
Sen de dedim zaten, bir şey demedim.
He. Abicim biraz önce yaptığın hareketi yapacaksın işte. Tuşa diyorum bunu. Burak içeri kesiyorum.
Nasıl yok yok. Çok uzaktayım hocam.
O yüzden sert kesmeye çalıştım ama adam anladı herhalde yapacağımı. Sen de sen de rahat ol. Ben kaledeyim.
Sen böyle dedin mi?
Uzaklaştırdım.
Sen böyle dedin ben
<laughs> Sen geriliyor musun?
sıkıntı yaratıyorum.
<laughs> Tamam o zaman gergin olacağım bundan sonra. İyi vurmuş ama he, Artistics. İsminin hakkını verdi yani çocuk. Ben kaledeyim, sen rahat ol. Ay sen gergin ol.
Zıplamayacağım. Zıplamayacağım. Bakalım ne olacak.
Abi bicycle niye yapmıyor bu, ileri gitti.
Kolaydı. İyiydi.
Abi salmak her zaman risk biliyorsun. Ben de.
Çok iyi. Gol, gol olur.
Of.
Tamamdır, harika.
Of.
Güzel gol. Nice gol.
Sen tenis mi? <laughs>
<laughs> Sentinik yazmış. <laughs> Kaledeyim. Ben de o. Gol olmaz herhalde.
Ama gelişine olursan.
Aha! Aha! Abi o nasıl bir gol? Abi o nasıl bir gol?
Bak tık tık tık. Bilardoymuş abi.
Çok çok acayip bir gol oldu ya.
Biraz bal oldu. Bal oldu.
Ben de alıyorum. Tamam, ben kaledeyim.
Ben de kaledeyim. Tık tık.
Hadi be. Çok güzel artistik.
Ata.
Atarsın onu. Sen çık, sen çık.
Of. Çok güzel geldi.
Hadi be. Hadi be.
Çok güzel geldi.
Hadi be, muhteşem gol ya. Harikasın ya.
Çok güzel geldi. Çok güzel geldi.
Abi muhteşem vurdun ya. Nice shot, nice shot, nice shot. üç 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 üç. Ben de alıyorum. First touch'ın pazardan, Allah korusun. Nazardan.
Çok çok çok. Aa! Özür dilerim.
<laughs> Neredesin Burak?
Uzanmaya gittim. Bakkala gittim der gibi. <laughs> Ben de.
Sen de alıyorsun. Çeldim ama yani tehlikeli oldu ha. Sen çık, ben kaledeyim.
No problem. No problem.
Tamamdır, kaledeyim, nosum yok ama. Çok güzel, sağ olsun.
Ben. Eyvallah.
Ben çıktım. Çel Aha çel çelemedi.
At gelişine.
Abi ya.
Evet.
En azından aha.
Ha! Niye böyle oldu bu? Ya.
Neyse kurtaracağız, kurtaracağız.
Kendimden utandım şu an.
Ben kaledeyim. Sen dal abi. Burada sana güveniyorum first touch'ta. Ben de o, ben de.
Aldım. Bıraktım. Nasıl almaya gidiyorum oyala. Aldım.
Sen de bırak, bomboşsun. Çok rahat. Hadi bakalım. Seker o. Burak. Aha, top nasıl gitti lan öyle?
Ana!
Abi.
Attırmayacağım.
Hayır Burak.
Attırmayacağım.
Adam kendisini izliyor.
Adam.
Ben kaledeyim. Dalıyorum o topa. Gol be!
Adamsın. Adamsın.
Oh, valla.
En azından uzayacak maç.
Alırız abi biz bunlara karşı maçı. Hiç riske girmedim var ya. Ellerimi böyle zor tuttum orada. Ben kalede... Ha, sen kaledesin, ben de alıyorum. Harikasın.
Sal gitsin. <laughs> Bulaşmaya diyemez yani.
Hadi be. Açıyı ayarlayamadım.
Bas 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 bas. Devam et, devam ettir.
Hadi be.
Nosumu aldım, kaledeyim. Dostum yedim, bekliyorum.
Kaleye dönüyorum. Ben de o. Kurtarır ama ya. Çok yavaş gitti.
Dostum yedim, bekliyorum. O?
Gol! Gol be! <laughs> Ay anasını ya.
O nasıl bir şut lan öyle?
Abi. <laughs>
Top, top sol tarafında adam sağ köşesiyle vurdu ya.
Yok ya. Top sağımdaydı orada benim.
Evet, sağ arka. Hayır, top solundaydı, sağ arkayla vurdu.
Ha. Vallahi bilmiyorum. Farklı şeyden gözükmüş olabilir.
Ne yapalım?
Yeter.
Geçtik geçtik.
Çıkalım, Ozan'ın yanına geçelim artık.
Geçtik.
Evet. No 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 no. Abi çok pis kaptırıyoruz ya. Hayvan gibi bayrak alıyorlar. <laughs>
B arabaya arabası.
Geldiler B.
Geliyorlar.
B bir tane düştü. Gösterme kendini, gösterme.
Bilal sende. Bicycle.
Gole bak. Gole bak. Gole bak be. <laughs> Ah kulağım. Kabloya vurdum. <clears throat>